Bu videoda korkunç birer canavarla yüzleşeceğiz. Bu canavarın özellikleri görünmez olabilmesi, hızlı koşması ve tabii ki de her canavarda olduğu gibi korkunç olması. Biz bu Cavern Dweller'a karşı bakalım ne yapacağız? Bu görmüş olduğunuz yaratık resmen bir manyak ve resmen aşırı ma aşırı hızlı koşuyor. Görmüş olduğunuz gibi bu yaratığa karşı neler yapacağız, neler yapamayacağız. Bu yaratık bizi günün sonunda avlayacak mı? Yoksa avlanan biz mi? Yoksa o mu olacak? Göreceğiz. Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber klasik olarak görmüş olduğunuz gibi Cavern Dweller'a karşı. Cover Dweller mıydı neydi? Bak ben de unuttum, ara sıra video aralarında unutuyorum. Ona karşı savaşacağız. Şimdi bu her yerde olabilir. Bu farm var mıydı ya? Neyse. Bu her yerde olabilir. Bu yüzden etrafı iyice bir bakınmamız lazım arkadaşlar. Bir dakika, oyunun sesi açık kalmış. Bir kapatıp geleyim. Arkadaşlar oyunun sesini de kapattım. Arkadaşlar bizim bir numaralı yiyeceğimiz bence bugün saman olmalı. Karpuz da var bu biyomda. İlginç bir şekilde. Sanırım moda özel olmuş. Bu modda değişik herhangi bir, bir şey yok. Bu modda değişik olan tek şey bizi yemeye çalışan bir canavarın oldu. O kadarını biliyorum. Onun dışında acayip ama acayip dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Bu canavar tek bir hatamızda bile bizi öldürebilir, bizi yakabilir, bizi bize her şeyi yapabilir. Acayip hızlı koşuyor ve gerçekten korkunç sesler çıkartıyor. Hatta oh, hatta ben oyunun sesini kapatarak büyük bir hata yaptım herhalde. <laughs> Oyunun bir sesini açayım, öyle bir geleyim yine. <laughs> Evet arkadaşlar. Bayağı bir açtım düşünüyorum da. Aa, bayağı bir ses geliyor bu arada şu anda. Arada bir ses duydum. Etrafta bir ses duydum da neyse, görmezden gelmek istemiyorum. <laughs> Görmezden geleceğim ama arkadaşlar. Ya ses de çok rahatsız ediyor. Aha. Ekmek bak. Bir numaralı yemek kaynağı ekmek aga. Aynen öyle. Çimen de var bu arada. Çimen çıkıyor muydu ya? Tık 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 tık. Tamam. İlk önce bir demir golemimizi alalım. Ben bu hayvana karşı kaçacağımı düşünüyorum daha çok. Çünkü acayip hızlı koşuyor. Yani aslında kalkan ve kılıç yapmam gerekiyor bir numara olarak. Yani öyle demir, demir golemden zaten büyük ihtimalle üç tane falan çıkacak en az. Öyle düşünüyorum. Hızlı olmam lazım ya. Ya yani her şeyi hızlı yaparsak eğer iyi yani. Sıkıntımız kalmaz. Şu crafting table koyalım. Ah. yirmi dört tane e, şeyimiz var. E, E, yirmi dört tane, otuz bir tane ekmeğimiz var. Ne yirmi, neye ben yirmi dört dedim? Üf, neyse ya, şu an kafam çok bulanık. Hızlıca halletmek istiyorum şu demir golemin işini. İki katlı değil mi aga? Allah Allah. Neyse, neyse takılmıyoruz bunlara. Klasik şu abi, oyunun sesi de güzel. Klasik oyun severler. Ay bu da çok kötü be. <laughs> Tak, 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 tak. Beş tane çıkmış. Oh, aşırı iyi, aşırı iyi, aşırı iyi. Arkadaşlar bize, ben videoda olduğumu unuttum iki saniyelik. iki saniyelik, iki saniyelik. Makas. Bence makas gerekli bu videoda. Bence arkadaşlar, ne yalan söyleyeyim. Bence gerekli ya. Herkesin kendi fikri de ben, bana göre gerekli. E çünkü odun kazmakla uğraşmayacağım. Yani görüyorsunuz zaten şeyi. Envanteri. Şuraya. Lan ama ha, tamam. Hı. Yerlerinizi bir değiştireyim. Bir elim boşta. Harika. Karpuz yine de. Yine de. Ne olur ne olmaz ya. Şu Cavern Dweller Cover Dweller. Cover diyor. Evet, cover. Cover bir şey hatırlattı bana nedense. Abi işte bu. Bu Cover Dwellers Dweller nerede olabilir? Orada ileride çok güzel bir yer gördüm. Bir oraya gideceğim. Hasar, hasar alınca da sanki böyle ölmüşüm gibi oluyor ya. Bir anda böyle önümüze çıkıp jumpscare atmaz değil mi? Daha videoda gösterdim de böyle görünmez olabilen bir hayvan.
<laughs> Önüme vurarak gideceğim. İleride hiç sevmediğim lanet bir biyom var. Lanet gelsin o biyoma. Şav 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 şav. <laughs> Ben bu makası niye yaptım aga? Makas? Ha, makas atmışım. <gasps> Aşırı korktum biliyor musun? <laughs> Makas kırıldı diye. Lanet mi var acaba? Abi ben rahat hissetmiyorum ya. Akasya yaprak. Asıl. Ben hiç rahat değilim şu an. Abi kırıyorum yaprakları, başka bir renk geliyor. Ben korkmaya başladım. Bak normal Minecraft unutuyorum ben böyle zamanlarda. Böyle mi oluyordu, şöyle mi oluyordu? Her şeyi full unutuyorum. İnadına aldım. Ay çok kötüsün. Çok kötüsün. <laughs> Oh. Başka hiçbir şey yok. Aa, portal varmış. Portalı görmedim bak. Portal, portal nerede? Ha, portal bak şurada. Seviyorum yapmayı. O bataklık köylüsü müydü, bana mı öyle gelmiş? Ne görüyorsunuz? Aa, kazık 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 kazık. Bir tane deri set vardı, bir tek onu gördüm. <laughs> Onun dışında başka hiçbir şey görmedim. Abi set lazım bize ya. Biz, bu, bu canavar bizi bence tekler gibi hissediyorum ama. Biz bu canavarı öldürebilir miyiz bilmiyorum. Ee, geldik. <laughs> Şaka şaka. Oh, oh, oh. O neydi? Abi sen benim adamımsın sandık. Sen benim adamımsın sandık. Bakayım. Atılan cisim koruması dört, kırılmaz güç. Abi harika. Koruma bir. <laughs> Ya tabii ki de. Alıştık ya. Abi bak sinirim bozuluyor. Bak korkmak için zaten açıyorum sesi. Ama sesin kötü yanları da var bak. Yaptırmayın bana kötü yanları. Vallahi kapatırım sesi. O zaman da eğlencesi kalmaz aslında da. Arkadaşlar ben şuradan tepesine çıkıp hemen geliyorum, merak etmeyin. <laughs> Gerçekten hemen geliyorum arkadaşlar. Hızlıca. Arkadaşlar dağın tepesine geldim. Kalp atış sesi geliyor. Kayıtta mıyız? Abi kayıttayız. Hayır! Hayır! Kılıç attım. Dur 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 dur. Oh! Oha!
Oğlum yetişecek mi bize? Sal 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 lütfen sal lütfen sal. Tırmanamıyor değil mi? Oha zıplıyor. Oha! Aa! Abi! Of! La oğlum örümcek gibi. Ah! Hayır! Aa! Abi hayır, daha yeni başladı video. on dakika olmadı, sal. Sal. Lütfen sal lütfen sal lütfen sal. Abi şaka gibi durduk yere öldüm abi. Aa, uf, ürperti geldi oğlum, o neydi? Abi. Kılıcı attım oğlum korkudan. Demir kılıcı attım. Abi ben gider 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 koş. Takip etmiyor değil mi? Oğlum o neydi arkadaşlar? Zıpladı, tırmandı. Abi şaka gibi. Bu önceki Dwellers'lardan daha güçlü. Abi önceki Dwellers'lardan on tane gelsin ama bundan iki tane, hatta bir tane bile gelmesin. Oğlum o neydi? İnşallah orada değildir. İnşallah orada değildir. Abi görünmez miydi arkadaşlar ilk başta gördüm. Görünmez miydi? Neydi hatırlamıyorum. Aa, bağırsağını gördüm ya. Bağırsak mıydı? Ciğer miydi? Neydi? Karaciğer miydi? Aa, şuradan çıkmıştık. Aa, resmen kafayı yedim. Uf. Ha, oğlum üşüdüm üşüdüm. Harbi de camda kapalı. <laughs> Aa. Oğlum kafayı yersin bununla. Oo. Artı artı on yaş, artı on yaş koyacağım. <laughs> Videonun altına artı on yaş koyacağım resmen. Şaka gibi kafayı yedim ya. Ay ses açık kalmasın ya. Ses açık kalmasaydı eğer. Geldik. Geldik aga, kılıcımı geri almaya geldik. Abi inşallah gitmiştir. İnşallah gitmiştir. Kalp atış sesi duymuyorsak eğer gitmiştir diye ümit ediyoruz. Abi daha videonun kaçıncı dakikasıydı? Videoya da bakamadım. yedinci dakikası falan da herhalde. Abi kılıcı bakar mısın? Korkudan oraya attım. Bu canavarı bulmam lazım, öldürmem lazım da. Üşüdüm diyorum korkudan. Abi yeter artık, şu sesten de bıktım be. Bak ben heh, bak bak bak. Buraya tırmandı. Kaç blok tırmandı şeref. Ya Allah tövbe tövbe. Kaç blok tırmandı eleman be. Allah Allah. Resmen ya, ya altıma ettim ben resmen ya, şaka anlamında diyorum da.
Oo, burada falandı, burada falandı, burada falan. Ben bir sakura ağacının üstünde öldüm bak. Sakura mıydı bunlar, neydi? Ben burada bir yerde öldüm de. Aa, çok kötüydü. Ben nerede? Burada falan öldüm. Heh, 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 heh. Bak, bur bak buradaydı, buradaydı, buradaydı. Burada aşağı düştüm. Evet bak tam burası. Gittim bak, aynen bak, hatta orada iz de var. Da Dweller nerede? Kaveren. Caver Dweller mıydı artık? Neydi? Videonun başında tanıttım, siz biliyorsunuz. Ben yaratık diyeceğim sadece. Aa, çok korktum resmen. Resmen çok korktum ya. Aa, resmen yani bak. Şuradan falan filan zıpladım yani. Lan kılıç. Kılıç. Allah, kılıç nerede? Ben bir kılıcı bulup geleyim. Arkadaşlar kılıcı buldum. Sıkıntı o değil de. Bak şurada portal gibi bir şey var. Aa, burada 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 burada. Abi ne yapalım biz buna? Şurada portal gibi bir şey var da. Şuradan topu koysak peki? Aga bir dakika ya. Arkadaşlar bir dakika şu. Arkadaşlar çok özür dilerim. Arkadaşım bir dünyama girdi de bu videoda tektim biliyorsunuz. Arkadaşım girdi. Gitti mi? Gitti. Abi gitti gitti gitti. Bak buradaydı buradaydı ya. Resmen kafayı yemelik. O ne be? Ha, magma küpü zannettim bir anda. Bir iz falan bıraktı zannettim. İki saniyelik gördük gitti. Şu arada bir yerde kırık portal gibi bir şey vardı herhalde. Uf. Abi unutamadım o sahneyi ya. Resmen unutamadım. Bir de arkadaşlar bu canavarın e, olduğumuz yerden çıkma oranı yüzde yetmiş. Yani bayağı bir fazla. Bu yüzden çok fazla gördük. Aslında iki kere falan gördük. E, bir kere görsek daha bir şey olmaz da. E, bir kere görsek cırt ya. Bir şey olmaz artık. Alıştık. Sıkıntı yok. Da ya bu canavarın çıkma oranı yüzde yetmiş ve bizden en fazla yirmi blok uzaklıkta doğuyor. Yani bize yakın da doğuyor. Şurada demir var bu arada. Onu fark ettim. Bir dakika ya ben birazcık sesi kısacağım. Arkadaşlar azıcık böyle üç falan filan sesi kıstım da. Pek de bir şey fark ettim bilmiyorum. Ya fark etti bence. Öncekinden en azından daha az gibi geliyor bana ses. <gasps> Hayır! Oğlum! Ben yapraktan mı korktum az önce?
Şş, canavarın dibinde falan değil. Canavar mıydı o? Yaprak mıydı o? O arkamızda falan değil değil mi? Yapraktan mı korktum ben? Ama yüz elli tane falan yaprak olması lazım herhalde. Aa, yapraktan mı korktum ben az önce? Abi bu ne ya? Üf, tüylerim diken diken. Abi. Tüyler diken diken. Aa, vallahi ben sizi bilmiyorum da benim tüylerim şu an diken diken oldu bu arada gerçekten ha. Abi o. O, o neydi ya? O yaprak mıydı? Neydi o bir anda? Karşımıza hemen önümüze çıktı. Siz gördünüz mü? Dream hemen deneyeyim mi? Yapar mıyız? Ah! Ya abi. <laughs> Ya abi her türlü eğleniyoruz biz ya. Ya korku oyununda bile eğle-, eğleniyoruz ya abi, bizden, bizden bir tane daha yok. <laughs> Bizden bir tane daha yok. Vallahi yok ha. Bizden vallahi bir tane daha yok. <laughs> Arkadaşlar burada abone olmayı unutmayın. sekiz yüz on yedi aboneye düştük. Ben geçen, bu hatta bugün diyeyim. Rüyamda beş yüz elli üç aboneye düşmüşüz. Sakın. Sakın. beş yüz elli üç aboneye düşmüşüz. Abi var ya, kabusmuş biliyor musunuz? <laughs> Öyle bir korktum ki ya anlatamam bile yani. Acayip korktum. Resmen böyle beş yüz elli üçe düşmüşüz. Ben böyle video falan çekiyorum. Ay çok kötü. <laughs> Çok kötü bir rüyaydı. Ben video çekmiyorum. İleride bir şey mi var? Yok. Tamam, okey. Ben video çekmiyorum, böyle beş yüz elli üç abone düşmüşüm. Depresyonum. Depresyona girmişim. Ruh sağlığı yerlerde. <laughs> Çöküyor. Kurtar beni diyor. <laughs> Size kurtarın beni. Abone olun diyor resmen. Ay çok kötü bir rüyaydı. Bir daha yaşamak istemiyorum o rüyanın aynısını ya. Ay, herhalde hayatımda görüp görebileceğim en kötü rüyalardan biriydi. Arkadaşlar bu balkabaklarını kaç saniyede toplarım söyleyin. Bak bu balkabaklarını toplayacağım bak. Vallahi toplayacağım. Sebepsiz yere bak, canım sıkıldığından dolayı gelmiyor canavar çünkü. Bak bu, bu balkabaklarını kaç saniyede toplarım yazmayı unutmayın. Tamam mı? Bekle bak. Videoyu durdurup hemen açacağım. Kaç saniye olduğunu vallahi söyleyeceğim bak. Anında. Bak burada balkabaklarını görüyorsunuz ya. Videoyu durduracağım. Hemen kazacağım. Sonrasında size yine bu açıdan tekrardan geleceğim. Hatta bir dakika bu açıyı işaretleyelim. Aynen öyle, bu açı. Arkadaşlar o zaman tak üç, iki, bir. Arkadaşlar gördünüz mü hızı? Abi bak biz işte bu yüzden YouTuber'ız aga.
Bizim başka bir şeyimiz yok. Biz bu yüzden YouTuber'ız ya. Biz bu işi... Aa! Hayır! Abi ben niye durduk yere eğiliyorum? Gel buraya gel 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 gel. Arkadaşlar ben hayal mi görüyorum? Şerefsize bak ya. Nerede oğlum bu? Şur şurada. Allah Allah. Abi anlamıyorum. Ben vallahi anlamıyorum hiçbir şey. Az önce orada değil miydi oğlum? İki buçuk saniyede ne değişmiş olabilir acaba? Ya işte bizi gördü korktu arkadaşlar. Tek açıklaması bu. Başka açıklaması var mı? Başka açıklaması olan varsa eğer yorumlara bekleyin ya. Görünmez olması. Videonun başında söylemiştim. <laughs> Geliyor mu? <laughs> Gelir bu arada. YouTuber'lık mesleğini bırakıyorum. <laughs> Abi ben az önce bu... Allah Allah. Abi ben kafayı mı? Az önce burada değil miydi bu? Abi şurada işte. Ben mi hayal görüyorum oğlum? Şurada görünmez hayalet gibi bir şey gezinmiyor mu? Ya sen de bir git oğlum. Abi görünmez hayalet gibi bir şey gözükmüyor mu oğlum? Bu ne? Her saniyede bir geliyor. Aga ben böyle işe tükürürüm bak. Vallahi. Akşam olana kadar bak şuradan çıkmıyorum aga. Akşam olana kadar buradan çıkmıyoruz chat. Hadi iyi geceler. Arkadaşlar Kuzey Baba çıktı. Klasik. Ama şimdi bir şey bulmamız lazım bizim. Biz o canavarla ya teke tek atacağız ya teke tek atacağız. Ben o canavarı buraya çağırıp teke tek atmaya devam edeyim mi etmeyeyim mi? Bak böyleyiz. Aga bak şu fakirliği görüyorsun değil mi? Bu ne lan? Neyse. Bak şu fakirliği görüyorsun. Bak ona rağmen bak öldüreceğiz aga o canavarı. Arkadaşlar o zaman ben o canavarı hemen bak şu önümüze spamlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar hazırsanız üç, iki, bir koydum. Gel lan, gel lan, gel lan, gel lan. Bu ne lan, büyü mü yedim ben? Gel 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 gel. Gel ya, ne kaçıyorsun? Gelsene. Şşş, karşındayım oğlum, gelsene. Hadi gel. Bir yerin yiyorsa gelsene. Oğlum. Şşş. Korkak. Yemiyor tabi. Yemiyor. Allah Allah. Arkadaşlar bu canavar. Bak burada.
Burada ama nerede? Arkadaşlar neyse, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok fazla seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok fazla seviyorum. Bunun gibi videoların devamını istiyorsanız eğer like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün Caver Dweller'a karşı bir mücadele koymaya çalıştık. Bizi öldürdü. Biz kendimizi öldürdük öt korkusundan. Öyle bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok fazla seviyorum. O zaman bay bay.